Van Spor'umuzun değerli başkanı, çok kıymetli il dışından gelen değerli hemşehrilerimiz, dernek başkanlarımız, sanatçılarımız, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Türkiye'de birçok ilden daha büyük olan Erciş'imize bir vakıf kuruldu. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum Murat Başkanı ve ekibini. Geçen Van Vakfımızı ziyaret ettiler. Çalışmalarını anlattılar. Biz de kendileriyle Van İş Adamları, Van Dernekler Federasyonu, Konfederasyon, bütün sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte el ele Van'ımıza hizmet etmeye çalışacağız. Kıymetli hemşehrilerimiz, demin Fethullah kardeşim biraz heyecandan da herhalde dedi ki Celalettin Tüfekçi bir dernek kurdu. Celalettin Tüfekçi 40 yıl önce Van Vakfı'nı kurdu. Bugün Van Vakfımızın merkezi Kadıköy'de. Bu yıl 200 öğrencimize burs verdik. İnşallah hedefimiz seneye bütün STK'ları kapsayarak 1000 öğrenci diyorum buradan. Van'dan gelecek hiçbir öğrenci burs almadan okuluna gitmeyecek. Vakıflarımız, derneklerimiz, bütün STK'larımız bu öğrencilerimize sahip çıkacak. Bizler de, sizler de Erciş Vakfı'na sahip çıkalım. Darısı diğer ilçelere diyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Hepinizi saygı, hürmetle selamlıyorum. Allah'a ısmarladık, hatire ver.